Şüphe etseniz bile aklınızdaki kişiyi hayatınıza çekeceksiniz. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişiyi hayatınıza çekmek için etkili bir yöntem paylaşacağım. Eğer bu konuda kaygılarınız varsa, hatta bunun mümkün olup olmadığına dair derin şüpheler taşıyorsanız bile endişelenmeyin. Çünkü bu teknik tüm tereddütlerinize rağmen çalışacak ve hayalinizdeki kişiyi hayatınıza çekmenizi sağlayacak. Belki içinizde bir ses, gerçekten olur mu diye soruyor. Belki de buna inanmıyorum, bu mümkün değil diye düşünüyorsunuz. Ama bilmelisiniz ki şüphe içinde olsanız dahi hayallerinizi gerçeğe dönüştürebilecek bir güce sahipsiniz. Elbette %100 emin olmak harika olurdu. Fakat dürüst olalım, bu her zaman herkes için mümkün olmayabiliyor. İşin güzel yanı şu, şüphe duysanız bile bu yöntemi uyguladığınızda hayalinizdeki kişiyi hayatınıza çekebilirsiniz. Şimdi derin bir nefes alın ve kendinize şunu hatırlatın. Gerçek olduğunu seçtiğiniz şey, hayatınıza çektiğiniz şeydir. Düşünceleriniz neye odaklanıyorsa yaşamınız da o yönde şekillenir. Peki, inanç nasıl oluşur? Bir düşünceyi tekrar tekrar zihninizde döndürdüğünüzde o düşünce zamanla bir inanca dönüşür. Eğer sürekli olarak ben bir milyonerim diye düşünürseniz, bir süre sonra buna inanmaya başlarsınız. İşte o noktada bu düşüncenizi destekleyen olaylar ve fırsatlar hayatınıza çekilir. Aynı şey aşk için de geçerli. Eğer aklınızdaki kişiyle mutlu bir birliktelik yaşadığınızı hayal edip bu fikre tutunursanız zamanla zihniniz bu düşünceyi gerçek gibi kabul etmeye başlar. Şu an onunla birlikteyim, harika bir ilişki yaşıyoruz, hayatım mükemmel bir şekilde ilerliyor şeklinde düşündüğünüzde bilinçaltınız bu düşünceyi pekiştirir ve siz farkında olmadan bu enerjiyi yaymaya başlarsınız. Düşünceleriniz geleceğinizi şekillendiren en güçlü araçlardır. Çünkü inanç, zihninizi evrenin dokusuna işleyen sihirli bir iplik gibidir. Ve işin en harika yanı şu: bir düşünceyi yeterince tekrar ederseniz, ona başta inanmasanız bile bir noktada inanmaya başlarsınız. Çevrenizdeki insanlar bile sizi etkileyebilir. En yakın 5 arkadaşınızın ortalaması olursunuz derler değil mi? Eğer belirli insanlarla vakit geçirirseniz, onların düşünce yapısına maruz kalırsınız ve zamanla onların inançlarını benimsemeye başlarsınız. Bu nedenle sizi olumlu yönde besleyen düşüncelere maruz kalmanız hayatınızı bilinçli olarak şekillendirmenizi sağlar. Ben de hayatımın belirli dönemlerinde bunu yaşadım. Bazı insanlardan uzaklaşmak zorunda kaldım çünkü onların enerjisi benim istediğim hayata hizmet etmiyordu. Eğer istemediğiniz bir ortamda bulunursanız zamanla o ortamın bir parçası olursunuz. Çünkü sürekli maruz kaldığınız düşünceler sonunda sizin düşünceleriniz haline gelir. İşte bu yüzden şüphe etseniz bile doğru düşünceleri zihninize yerleştirmelisiniz.
Şimdi asıl meseleye gelelim. Eğer bir düşünceyi yeterince tekrar ederseniz ona inanmaya başlarsınız. Peki ya başta inanmıyorsanız? İşte burada devreye robotik olumlamalar giriyor. Yani içten inanmasanız bile kendinize bilinçli olarak belirli cümleleri söylemeye devam ederseniz zihniniz zamanla bunu gerçek olarak kabul eder. Örneğin, şu an aklımdaki kişiyle harika bir ilişki yaşıyorum. O benim hayatımın aşkı ve biz mükemmel bir uyum içindeyiz. Sevgi ve mutluluk hayatıma akıyor. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Şimdi belki bunları söylerken içinizde bir ses, ama bu gerçek değil diye fısıldıyor. Önemli değil, çünkü bu cümleleri tekrar ettikçe bilinçaltınız onları benimsemeye başlayacak. Tıpkı bir tohumun toprağa ekilip zamanla kök salması gibi. Bu düşünceler de zamanla bilinçaltınızda kökleşecek ve gerçeğiniz haline gelecek. Şüphe etseniz bile uygulamaktan vazgeçmeyin. Çünkü düşüncelerinizin enerjisi sonunda fiziksel gerçekliğe dönüşecektir. Yeter ki o tohumu ekin ve ona gerekli ilgiyi gösterin. Evren enerjinize karşılık vermeye her zaman hazır. O halde şimdi bu yöntemi uygulamaya başlamaya ne dersiniz? Eğer hazırsanız aşağıya aklımdaki kişiyle mükemmel bir aşk yaşıyorum yazın ve enerjinizi bu yeni gerçeğe yönlendirin. Göreceksiniz, hayatınızda mucizeler gerçekleşmeye başlayacak. Hazırsanız şimdi birlikte bu değişimi başlatalım. Önümüzdeki bir hafta boyunca şüphelerinize rağmen bu tekniği uygulayın ve hayatınızdaki değişiklikleri kendi gözlerinizle görün. Şüphe duymanız önemli değil, hatta bütün zamanınızı tereddütle geçirseniz bile bu yöntemin etkisini hissedeceksiniz. Ama burada en önemli nokta istikrar. Bu tekniği günlük rutininize dahil etmelisiniz. Belki başta kendinizi bir robot gibi hissedeceksiniz. Belki hiçbir şey hissetmeden sadece mekanik bir şekilde tekrar edeceksiniz. Ama bu sorun değil. Çünkü zamanla fark edeceksiniz ki bilinçaltınız bu düşünceleri benimsemeye başlıyor. Yeter ki her gün en az 10 ila 20 kez bu olumlamaları tekrarlayın. Çok zamanınızı almayacak, enerjinizi tüketmeyecek ve gün içinde kolayca yapabileceğiniz bir uygulama olacak. Eğer bunu 7 gün boyunca düzenli olarak uygularsanız size garanti ediyorum ki şaşırtıcı sonuçlar alacaksınız. Üstelik 4. veya 5. günden sonra başta inanmıyor olsanız bile bu olumlamalara gerçekten inanmaya başladığınızı fark edeceksiniz. Ve 7. güne geldiğinizde hayatınızda inanılmaz değişimler gerçekleştiğini göreceksiniz. Unutmayın, şüpheye rağmen atılan her adım karanlığı aydınlatan bir meşale gibidir. Siz sadece adım atın, gerisi kendiliğinden gelecektir. Şimdi birlikte olumlamaları tekrar edelim. Boşluk olan yerlere aklınızdaki kişinin adını ekleyebilirsiniz.
Kalbimdeki kişi. Onu çok seviyorum. Onun adı. Beni seviyor. Biz mükemmel bir çiftiz. İlahi kaynaktan gelen büyük bir aşkı paylaşıyoruz. Sonunda onunla birlikte olmak harika hissettiriyor. Ben onu seviyorum ve o da beni seviyor. Birbirimiz için mükemmeliz. Birbirimizi tamamlıyoruz. Biz ilahi bir aşkın içinde mükemmel bir uyumla dans ediyoruz. Her geçen gün onun sevgisini daha fazla hissediyorum. Bu cümleleri günde en az 10 ila 20 kez yüksek sesle tekrarlayın. Duygu hissetmenize gerek yok. Odaklanmanız gerekmiyor. Hatta isterseniz tamamen otomatik bir şekilde yapabilirsiniz. Ama mutlaka yapmalısınız. Gün içinde farklı zamanlara yayarak tekrar edebilirsiniz. Örneğin sabah 5 kez, öğlen 5 kez, akşam 5 kez ya da telefonunuza hatırlatıcı kurarak belirli aralıklarla yapabilirsiniz. Ne şekilde olursa olsun yeter ki bir hafta boyunca bu rutini sürdürün ve sonunda şunu fark edeceksiniz. Başlangıçta sadece kelimelerden ibaret olan bu düşünceler zamanla bilinçaltınıza yerleşecek. Önce hissetmeye başlayacak, sonra inanmaya başlayacak ve ardından hayatınıza yansıyacak. Kalbinizin derinliklerinde saklı olan o özel kişi şüphenize rağmen hayatınıza çekilecek. Onun sevgisini hissetmeye başlayacak. Onun da sizi düşündüğünü fark edeceksiniz. Ve sonunda birbirinize çekildiğinizi göreceksiniz. Kelimenin gücü düşündüğünüzden çok daha fazladır. Her tekrar gerçeğe doğru bir adımdır. Biz farkında olmasak da tekrar ettiğimiz her düşünce evrenin frekansına karışır ve gerçekleşmeye başlar. Şimdi siz de bu sihirli değişimi deneyimlemek için adım atın. Kendinize bir şans verin ve sonuçların size nasıl mucizeler getireceğini keşfedin. Eğer bu yöntemi bir adım ileri götürmek ve aklınızdaki kişinin size bir bal arısının bala olan bağımlılığı gibi bağlanmasını sağlamak istiyorsanız, bunun nasıl mümkün olabileceğini açıkladığımız diğer videomuzu da izleyebilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.